Merhabalar ben Kaan. Merhabalar ben Melih. Bugün biz Harry Potter oynamaya devam edeceğiz.
Hadi başlayalım.
Kaçın bir şuraya girme.
Ne yapacağım?
Şunları bir alayım. Bir de şuradan büyü satın alınıyor ya. Alalım mı?
Almayalım ya.
Tamam hadi gel.
Dur, şurada bir şey vardı.
Bu bir şey değil ki.
Ama para kazanıyoruz. Bak şurada bir şey vardı.
Bura mı?
Hı hı. Bak para para kazanma yeri var.
Çıkalım. Görev yapalım.
Tamam. Hadi.
Tabii nerede nerede kapı?
Kapı burada.
Pencere gibi bir şey var burada. Hadi gel.
Sence büyü alalım mı cidden?
Bilmem. Boş ver.
Evet. Bu taraftan diyor.
Nereden? Ee,
Yanlışlıkla sana vurdum, özür dilerim.
neredendi? Heh. Buraya.
Örümcekleri takip et.
Şuradan inmek kısa. Buradan da kısa.
Evet. Hadi bu taraftan. Ee, bu tarafa gidiyorlar.
Nerede var? Yukarısı.
Uy. Bu tarafa.
Buraya gidiyorlar.
Sonra bu tarafa gidiyorlar.
Şurada bir şey var. Heh.
Bu taraftan.
Hey. Hadi.
Bu taraftan.
Biliyorum.
Ben bir şeyimi değiştiriyorum ya. Şunu Wingardium yapayım. Wingardium da işe yarıyor. Bak. Burada vardı.
Şunu yapsak mı?
Ben biraz yukarı çıkıyorum.
Şuradan. Ben şu çok özlü iksiri yapıyorum.
Şurada paralar falan vardı galiba.
Ee, Gadget alalım.
Evet, bir tane para buldum. Koş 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 koş. Senin yukarındayım.
Bu bir.
Yukarındayım ama. Çok da sağa gitmedik.
Bu iki.
Ha, bu tarafa gidemiyoruz.
Bakayım üçte duruyor mu? Yok.
Kirazın yerini göstereyim. Şurada.
Tamam. Şuradan mı gideceğiz? Hadi. İçeri gir.
Hagrid'e. Bak burada.
Onu göstereyim ben.
Al.
Aa, sen eziliyor mu bununlayken?
Evet.
Ben o zaman yukarı çıkıyorum. Woohoo. Ay, <laughs> özür dilerim.
Al.
Ben bundan ne çıkıyorum o zaman. Bu ne işe yarayacak ki?
Bilmem, belki bir işe yarar.
Bu ne işe yarayacak? Hiçbir fikrim
Bilmiyorum.
Aa,
Kardeşim.
ben hemen şunu alıp yes diyorum. Belki bir işe yarar.
Ve giremedim.
Hadi gel gidelim. Ben şuradaki şeyleri kırıyorum.
Kardeşim şunu kazıyor muydun sen?
Aa.
Yok. Expelliarmus işime yaramaz.
Karçım.
Geldim.
Da. Bana can lazım olur belki. Ya.
Hoşça kal arı.
Ne yapıyorsun ya?
Ha, oradaki paraları öyle alacağız.
Nasıl?
Gitme deliğine. Şunun da zıplıyor ya çıkarken. Böyle, anladın mı?
Hı hı. Hadi.
Bu kadar yeter.
Hı.
Ben bunlayım.
Üçgen. Sana yolu açıyorum hemen.
Nereden? Hı. Buradaymış. Hadi. Hadi. Hadi ya.
Çiçekler açtı. Bu da senin için.
He. Onlar nasıl kırılıyor ya? Bana yol gösterdiler.
Ağaç sallanıyor ya.
Bana yol gösterdiler kardeşim.
Ağaç sallanıyor ya kardeşim, o yüzden. Çiçekleri bir şey yap.
Ha, köpeğin işi vardı şurada. Ha, şurada da var. Ha, orada da var. Küçük köpek nasıl koca ağacı yıkabiliyor ya?
Kazıyor kazıyor kökünden çıkıyor. Bence.
Harry'i ben alabilir miyim?
Olur.
Ya da Frank ya. Frank daha eğlenceli. Koş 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 koş. Şurada bir şey var. Hı. Ben biraz yürü yürüyorum. Derinlik burada. Ne yaparız?
Bunu da kaldırayım.
Burada. Buradayım ben de. Nasıl burada ya?
Para.
Ben giderim. Sen hallet işini.
Üçgen. Neden bilmiyor? Kardeşim. Frank'in işi.
La var değil mi?
Aa.
Ay.
Bimba Philip.
Tamam be. Frank'in işi diyorsun. Ama ben ö, yine düştüm denize.
Ben de görünmezlik pelerini bekliyorum. Merhaba.
Aa, şurada bir tane arı vardı.
Arı. Kimse yok değil mi?
O niye durdu?
Ama.
O duran neydi?
Bilmem.
Zaman durdurucu <laughs> falan mı yapmış? Üf.
Kardeşim arı çıktığında Harry çok işe yarıyor. Neden söyleyeyim mi?
Hmm.
Hani şey, görmezlik pelerini var ya. Onunla görünmez oluyor. Mesela şu an görünmezlik pelerinde.
Bu her yer kırar. Güzel. Ama Wingardium yerleri kıramaz.
Ve Al.
Burada hep ölüyor. Yere düşüyorum. Ay. Köpeğin ayakları kırılacaktı. <laughs> Yine şimdi de orayı.
Arı mı? Bir de arı var.
Kardeşim. Ben onu alırım.
Allah.
Bir canım git gidebilirdi. Ben şurayı hemen şöyle.
Ee, nasıl aldın?
Benim yanımdaydı. Tam yanımdaydı yani.
Alın bakalım.
Neyse.
Ağacı kurtardım.
Ay ben düştüm.
Kardeşim köpeğin işi. İstersen köpeği getireyim.
Köpeğin işi var da. Köpek şu an burada değil. Köpek geliyor. Aşağı düştü çünkü. Ama önce şuradaki paraları alayım. Resort almak istiyorsan. Aa, şundan vardı gerilerde de. Neyse.
Vay ya. Kaç.
Ben vurarım ya.
Hayya. Aa.
Adamları öldürmek işi bu.
Beni aldı. Aa, ah. Kendi şeyime yakalandım. Al bakayım Peri. Al. Beni ağa yakaladı. Kurtar beni. İmdat. Aa.
Al çözüldü.
Ee, al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Al sana.
Ah.
Hadi. Geçtim.
Ben seni kurtaracağım kardeşim.
Al.
Bir şey yarıyor.
Va. Hayya. Ben de örümcekleri hallediyorum.
Kardeşim. Adama vur yeter.
Oo. Ah.
Ne istiyorsun kardeşim ya?
Ah. Geri al sıkıştım. Al.
Niye bu?
Seni pis örümcek. Aha. Ağdan kurtulduk. Bırak.
Kardeşim. Ben de adamlara vururum ama.
Aa!
Neyse ben
Tam zamanında fırlattım.
yoksa şimdiye.
Yürü yürü. Ben kimim? Bir dakika, ben motordaki miyim?
Evet.
Ah. Benim yo. Ben oynamıyorum sanki be. Ha, ben motorum. Hayatımda ilk defa motor oynuyorum sanki. Oynayamadım diye. Aa, motor kullanmak çok zor.
Ben atladım bile, sen daha gidemiyorsun ya.
Aa, yine mi?
Araba kurma, kullanmak daha zor.
Yo, motor daha zor. Aa, yine mi? Ya yanma be. Aa, kullanamadım. Kardeşim. Ah. Yürü. Hey.
Nerede kaldın ya?
Aa, çok yerinde. Aa. Hmm, uçuyorum.
Ben okulda tutarım. Daha ben
Kardeşim çabuk ol.
ben sıkıştım.
Yav.
Neredeysen artık gel ya.
Geliyorum. Ama beni tuttu.
Dümdüz ileri yapacaksın ya.
Aha.
Hadi.
Aa. Yine mi?
Ben kayboldum galiba.
Bırak beni ya.
<laughs> Sen neredesin ki daha?
Koş.
Koş koş koş. Artık gidersin değil mi? Hmm. Oh.
Huh? Hmm. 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 Hmm.
No. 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 No.